Var ya.
Aynen win alalım yeter abi. Zevk işte yani. Güzel oluyor. YouTube'a da turnuva falan deyince güzel oluyor yani. Abi seri lootlayın. Herkes ayrı bir ev alsın.
Kanka okulda ekip var.
Abi.
Kapının başında var.
Ramazan abi haritayı hiç açmaması lazım.
Hospitalde George Okulda var. Shelter'da adam var. Sana bir şey diyeyim mi? Bizi ad- adamlar yanımızdaymış.
Murat Uaz gibi bir şey bulursak onu alalım.
Kanka adamlar buradaymış, biz geçip gittik.
Tamam da bunun önü açık abi.
Adamlar buradaymış, biz geçip gittik.
Neredeymiş adam? Tamam işte ghostlamadığımız belli olsun, boşver. İlla, illa buluşuruz biz, sıkıntı yok.
Bence bir şey diyeyim mi? Okuldaki tepe
Şu evde araba mı var? Aa buggy buggy buggy. Oğlum sesi de duyulmadı.
Oha oğlum bunlar oğlum bunlar kötü. Ben de bir şey diyeyim mi? Ben telefona bakıyordum ya.
Aa araba geliyor, araba geliyor önde.
Araç araç.
Önde araba, hazır olun. Sağda. Devam. Ya bunlar
Sıkma! Lan arabaya ölecek.
Ya bunlar Ege'ler. Oha lootlara bak Ege'deki. Abiler seri, tamam mı? üç kişi kolluyor, bir kişi alıyor. Seri seri herkesi alacağız abi. Tamam alın. Kim alıyorsa alsın. Tutuyorum.
Alsın abi, ben almayacağım abi.
Sis attım. Sis attım. Araba, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Abi araç geliyor.
Abi cam basıp seni alacağım. Sola gel, sola gel. Bir dakika, ben beni takıltıyorsun.
Asil arabaya bayıldı.
<clears throat> Sakin.
Salak arabaya
Abi sağdan açılıyoruz. Cam bas, aşağı sağa düşüyoruz, tamam mı?
Enemies ahead.
Cam bas hemen.
Tamam.
<clears throat> Cam bas.
Kanka iki kişi bayılttım abi ben.
Enemies ahead.
Evet biliyorum, gördüm.
Karşıda da var adamlar şurada.
Evet onlar onu darlıyor. Sağdan darlayabiliriz onları. Oha bize sıkıyor lan. Yiğit abi aşağı oyna. Beyler aşağıda toplanın. Aşağı gelin, aşağı gelin. Bana gelin. Sol sağdan gidiyoruz.
Enemies ahead.
Sağdan as asillere doğru gidiyoruz. Gelin abiler. Gel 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 gel.
Bekle abi, canları fullleyelim abi.
Ara arabayı alabilir miyiz?
Kanka be, iki de baygın vermiştik ya.
Alamayız değil mi? Ya kanka verdik de bizde de baygın var. Ne yapalım? Bak orada sanıyorlar bizi. Orada sanıyorlar bizi. Dikkat edin, orada sanıyorlar.
Kanka çok açıktayız.
Arabaya bindi, arabaya bindi.
Karar.
Yedi biraz. Gitti bunlar. Arabayla gittiler. Ama hepsi gitti mi bilmiyorum. Dikkat edin.
Abi geri dön. Drop'un oraya.
Arabayı alalım, kovalayalım istiyorsanız.
Bize kendi aracımızı alalım.
Ah be, oradan bir iki tane gelirken düşürebilseydik. Bastılar oraya. Hadi hadi biz de gidiyoruz, biz de gidiyoruz. Gelin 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 gelin. Gelin.
Bu çocuk mobile ha. Çocuk mobile ha.
Gel. Gel gel Egemen, hadi Egemen, aynı şey yapma. Egemen.
Karşımızda yatıyorlar bak.
Abi oraya basıyoruz. Asilleri vuralım ilk. İki baygınları var. Bunları geçiyorum, bunları geçiyorum. Asiller ne tarafta? Oradalar mı? Ah.
İki baygını var bas Murat. İki baygını var.
Abi info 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 info.
Burada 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 araba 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 araba.
Bitti. Gel bana. Ee, abi şey koş Nuh'u şeyi alsana Egemen'e.
Hadi siktirin gidin amına kodum çocukları.
Bu kadar basit ya.
Bu kadar abi. Bu kadar bu iş.
İki baygını baktan gördüm ha. İki baygınları baktan gördüm.
Şöyle ha, ha, şöyle sakin sakin.
Kanka ben araçta giderken vurdum zaten. Gördün mü?
Sakin abi. Oyun bizde abi. Sakin olun. Bunlar bizi vuracak adam değiller.
Kim var mı?
Var abi.
Abi arkadan da bu arada arkadan bir takım geliyordu.
Gel araca bin kanka.
Haberiniz olsun.
Onu fark ettim. Arkadan sıktılar sanki.
Evet. Yalnız adamların içinden geçeceğiz. Ne kinlenmişiz asillere var ya. Dikkat yukarıda. Abi şuraya geçiyorum.
Adamlar burada.
Geldim. Şuraya gelin. Şuraya çekin abiler.
Enemies ahead!
Tamam. Sağlı sollu dikkat edin. Sağlı sollu. Sağlı sollu. Önümüz önümüz üç.
Araba
İki baygın.
Enemies ahead!
Orada biri daha var. Sağlı gelin. Gelin sağlı. Şurada bir kişi daha var.
bomba attım.
Ağaca geçti.
Bayağı yedi.
Öldüler öldüler öldüler. Öldüler. Diğer tarafa bakın.
Amına koyduk ha.
Ya Hunter bak, bunlar bizi vuranlardı.
Hayırdır lan siz?
Bunlar bizi vuranlardı.
Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan siz? Oğlum ben buradaki herkesin kefilim lan.
Ar araç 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 araç.
Info, info, info.
Düşman görüldü.
Tamam. Görüşüm yok, görüşüm yok, görüşüm yok. Yaklaşıyorum. Abi burada, burada, burada gidiyorlar.
Yok arkamızda arkamızda.
Bu da benim taraftan geçiyor. Görüşüm şimdi geldi.
Enemies ahead!
Orada durdular.
Ya araç yok mu?
Geliyor, geliyor, geliyor. Bir baygın.
Baydım baya baya vurdum.
Tut. Tut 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 tut.
Geliyorum. Egemen o kayaya geçelim. Bir tane de ben bayılttım.
Kaç baygın attık? Kaç baygın attık?
İki olması lazım. Ha, bu da burada. Tamam. İki kesin, iki kesin. İki kesin. Egemen tek basma.
Lan Apo abi, Apo abi beni ezdi. Allahsıza bak.
<laughs> Burada. Tamam.
Apo abi, Apo abi. Apo abi beni ezdi lan Apo abi. Lan Apo abi.
Oğlum bu kadar basit. Biz buyuz ya. Biz buyuz ya.
Bitti abi. Olay bu abi.
Oğlum ben buradaki, buradaki herkese kefilim, kefil. Kefilim ben buradaki herkese.
Son kaldı. Son kaldı. Abi herkese kefiliz zaten. Bizim olayımız kendimize sinirlenince kendimize şey yapıyoruz. Sakin abi. Biz de oyun. Rahat. Tokat ki.
Ha.
Bu kadar abi bu iş.
Abi son, son kişi kim ya? Ona bir M yirmi dört atalım.
Abi
Açalım, arayalım ya.
Tava atmamız yok mu lan dayı? Bir bak hele nerede nerede?
arayalım arayalım.
Var var.
Bir bak hele adam nerede?
Info. Nerede? Info ver. Info ver abi.
Bakıyorum, bekle, bakıyorum.
Her şeyde mi?
Bakıyorum.
Öyle sıkı öyle.
Ha, ben de sandım ki sen şey diyor.
Tava atak tava tava.
Aynen tava tava. Tava tava gençler tava tava tava. Abiler.
Kimmiş bir de o? Bir de ona bak.
Bakacağım.
Bombayı siz mi attınız?
Bomba.
Bombayı kim attı?
Ben attım ben.
Değil abi, her yeri mi?
Bak izliyorum izliyorum. Bunları nasıl... Bak bunları nasıl vurduk şu an onu izliyorum.
Her yeri değil abi.
Ananı satayım. Deli sprey atıyordu adamlara ha.
Abi
Ramazan abinin ağza bak kaymış.
Kur'an çarpsın var ya şey gibi girdik ha. Operasyon timi gibi girdik aralarına.
Evet,
Hadi son on dakika ama on dakikaya biter bu ya.
Sen bir şey diyeyim mi? Ramazan abi zevkten dört köşe olmuş ha. <laughs>
Şunu emoji yapalım, emoji emoji. Ulan az önceki maçı da kötü verdik ya. Yoksa valla konacaktık üç maça.
Yo ben diyeceğim Ramazan abi. O sandığı bize açacaksın.
Emoji yapalım hadi.
Ha geçelim şuraya.
He?
Sise falan. Sise geçelim istiyorsanız.
At nasıl değil?
İzliyorlar mı bizi? No.
Adam burada burada. Bur buradaki şeyde. Bunun içindeler kanka. Dur e, göstereyim. Nerede? Şunun içinde galiba. Şunun. Hidra var ya, Hidra. O.
Kanka tamam sakin ol. Şimdi direkt git basmayalım ki şeyimiz gözükmesin.
Ananı satayım. Bir şey diyeyim mi? Şu an istesek de bulamayız. Yayından bakmadığım sürece. Adam şeyde. E, çalının içine girmiş.
Tamam sıkıntı yok. Arabayla gezelim.
Hadi gel şey yapalım, şekil yapalım be.
Dur bakayım.
Şekil yapmayalım. Şekil mi yapalım? Abi şey üç abi herkes de herkes alkış yapsın mı?
Allah aşkına.
üç deyince. Herkes alkış yapsın mı?
Bekle al.
Alkış var mı ki bende? Dur bakayım.
Bakın bakın.
Bende yok. Bende yok.
Alkış yok. Gülücük atak. Şunu yapak, şunu yapak, şunu yapak.
Bir şey diyeyim mi?
Dur dur dur.
Dur o var mı bende?
Patlatayım mı lan? Üçüncü, üçüncü. Üçüncü patlatayım mı?
<laughs> Kanka bırak patlatma oğlum.
Var mısınız? Böyle bir riske var mısınız?
<laughs> Hayır hayır.
He?
Çok
<laughs>
Ata şunu atın şunu atın.
Alkış yapsın herkes ya ya da el sallasın.
Ya el sallama yok mu?
Kanka iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz.
El sallama yok mu? El sallama.
Kişi başı beş yüzler.
Şöyle yap. Baba şöyle yap Murat Murat şöyle yap Murat Murat.
Gelin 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 gelin.
Kişi,
Tava alın, tava alın, tava alın, tava alın hele.
kişi başı
Tamam tamam.
kişi başı beş yüz ucu aldık ha. Artı bin şey, bin diyorum şey.
Egemen dikiz aç, dikiz aç, dikiz aç.
Yan yan aç lan yandır yan.
<laughs> Tamam ya, bulalım abi artık yeter. Biz biz sıkıldık ya.
Alana gidelim.
Yalnız ne oyundu be, Kur'an çarpsın efsoyduk ha.
Yo piçleri öldürdük ya ne kadar tatlı oldu ya.
altı altı kill var ha, altmış U C. <laughs>
Ben sana bende kill yok lan, iki tane kill var bende. Siz oynadınız vallahi. Ben sadece
Bende dört.
Kanka bir de me- bir de mevzu ne biliyor musun?
taşımacılık yaptım.
iki bin aldık ya. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli etti sana kaç?
O alanın ortasına gitsene Murat. Tam ortaya git tam.
Abi şöyle bir dolanayım dedim de. Şuralara bakmayalım mı?
Yo yo ortasına git havayla devam edelim.
Marked a location.
Talaf etmeye devam edelim.
Lan.
Abi bırak Ege'yi bırak ya.
<laughs> Kanka gel de şey basarsın. Arabada basarsın.
İyi yapıyorum ben şimdi. Şu an, şu an, şu an yaptıklarım.
Oğlum sen inadına mı yapıyorsun bebeğim bunu? Aa adam mı lan şu? Orada araba duruyor bir tane. Oraya mı geçti acaba?
Yo yo biz vurduyduk ya.
Kanka adam var bak şu önümüzde bir yerde şey yapıyor.
Yo bizim vurduğumuz şurada. Bu
Önümüzde bir yerde çalının içinde. Şey var bak, kamuflaj var.
bir dakika. Kardeş.
Tavalar hazır edin.
Zıplayacak galiba.
Tava tava.
Tavalar hazır edin.
Bir görelim de. Arabayla mı gitseydik?
Arabayla arabayla.
Gel gel hadi arabayla.
Kanka öyle dönüyoruz ya. Ramazan abi nasıl gülüyor?
Şu adam mı? Yok değil. Kanka adamı gör Adam, adamı görünce sıkmayın ha. Tavayla vuracağız.
Kanka riske atmayalım bak, adamın elinde Groza var.
Ben tavayı hazırlamışım.
Kanka Groza var elinde.
Tamam. Tamam kanka öyle yaparız.
Abi pisler burada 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 arabanın olduğu yerde.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm bir dakika. Tavayı alın. Tavayı alın şurada bak.
Enemies ahead.
Olsaydı ve üç maçı kazansaydı her oyuncu U C'yi gönderecek.
Bekle bekle abi.
Dörtlü takım bu e, bin sekiz yüz U C'yi geçiyordu.
Koş. Ah.
Abi vurun şunu. Bak.
Tamam vurdum vurdum. Lan Erdi'ymiş lan bu.
Tava yok.